Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Alpay. Bugün arkadaşlar sizlerle Minecraft'ın ikinci bölümüyle karşınızdayım. Bugün hatırlıyorsanız önceki bölümde ufak bir ev yaparak e, serimize başlamıştık ve bu seriyi gerçekten sonuna kadar devam ettireceğimi söylemiştim size. Ve umarım da inanmışsınızdır. Bugün dediğim gibi Minecraft'ın tamı tamına ikinci bölümüyle karşınızdayım. Eğer ki üçüncü bölümün hızlı bir şekilde gelmesini istiyorsanız lütfen ama lütfen bakın lütfen bir like atın aşağıdan, bir de yorum yaparsanız var ya tadından yenmez. Şimdi ben e, bölüm dışında buraları şey yaptım. Hmm, ne yaptım? Alt tarafı kırık taşlarla kapladım ve buraları cam şeklinde kapladım. Ee, onun dışında biraz şöyle evi az çok toparladım sayılır. Abi şöyle biz uyuyalım. Tek kişilik yatağımız. otuz bir. Bizim bu biyomda, hani karlı biyomda kesinlikle ye-, çok zor bir şekilde yemek bulacağız. Yani yemek bulmak ee, ne bulmak gibidir? Çölde su bulmak gibi bir şeydir yani. Aklıma espri gelmedi. Zombi, ca, a, örümcek, amca. Neyse hemen boş yaptıktan sonra devam ediyoruz. Bizim burada e, bayağı bir karlı alanımız var. Bu karlı alanda hani açlık sıkıntısı hayvan gibi çekeceğiz ve evet bölüm dışında ben şurayı şey yaptım ama şimdi öncelikle az bir şey buraları e, düzeltmek gerekiyor. Çünkü tam yolun ortasındayız ve yolun ortasında olduğumuz için de az bir şey biyomlar dengesiz gibi bir şey. Hani bugün keyfim bir yerinde, hani like atarsanız gerçekten çok mutlu olurum açıkçası. Şöyle koyayım abi. Buraları az bir şey düzenleştirdim. Burayı neden düzenleştirdim? Çok güzel soru. Çünkü buraya e, açlık sıkıntısı çekeceğimiz için buraya güzel bir tarla yapmayı düşünüyorum. Ve buralarda maden falan da var. O madenlerde büyük ihtimal diğer bölümlerde bir şey çıkabilir. Şöyle tarlamız için ben buraları hafifçe bir açayım. Fakat bizim tarlayı yapmamız için ne eksik biliyor musunuz? Demir eksik abi. Yani demir, yani demir eksikliği burada. Tamam. Demir eksik. Ben onu unutmuşum tamamen. O yüzden e, buzları kırıp direkt yanına aslında tarla yapmayı düşünüyorum. Çünkü bizim için daha iyi olur. Boşuna e, demir aramaya gerek kalmaz ve kırınca direkt su oldu. E, orası full su olduğu için direkt onun yanına tarla yapmayı düşünüyorum. Çünkü boşuna ne demir arayayım. Tamam, biz kırdığımız toprakları aç, şuraya bozmadan aslında şöyle birkaç tane toplayalım. Bunlar direkt kummuş. Ben şey zannettim, toprak sanmıştım. Bir de tohum çıkması lazım. Hani demir kadar bir de tohum sıkıntımız var. Bu ağacı kesinlikle kırmayacağım. Bu benim kutsal ağacım. Tamam, beş. Çıkarma bir tane. Çıkarma, çıkarma. Aa, zombi eti. En azından beş taneymiş. E, hali hazırda oldu. Evet yani üçüncü bölümün gelmesini istiyorsanız alt taraftan videoyu lütfen ama lütfen. Bir şey değil mi? Yalnız tam beş tanemiz oldu sanırım. Aynen tam beş tane al. Ananı. Tamam şöyle buna, bunlar az bir şey büyür. Ama o sırada biz biraz daha tohum kasalım. Az bir şey de madene geçiş yaparız. Şöyle gelmişken. Tamam, bir tane daha çık. Çok güzel. Dönüşte koyarız. Aa, kömür. Ha evet. Şuraya bir aşağı kazdıkça bayağı bir yere çıkıyor. Şu kömürler alarak işimize. Ananı. Şimdi ben bilerek önceki bölüm önceki bölüm Ah zombi. Hafiften hani şöyle spoiler. Aga örümcek sesi falan geliyor. Bakayım. Ya. Dur. Ah creeper creeper creeper.
Ağla ağla. Creeper vardı gördün mü? Creeper orada mısın? Saygılar abi, saygılar, tamam. Abi burası bayağı böyle bol bir madene benziyor. Şu an gitmeyeceğim oraya. Diğer bölüme saklayacağım. Şimdi bizim az bir şey ama şuralara gidebiliriz. Bayağı bir aslında madene denk gelmişiz. Bak. Yok la, lav yok. Ne var burada? Oo bak demir bulduk. Çok iyi. Tamam çok iyi. Sadece kaç tane çıkacak? O bayağı çıktı bu arada. Çok iyi. Kaç tane? sekiz tane bulduk. Gayet iyi. Bunları demire dönüştüreceğiz. Bu hala yanmaya de devam etmesin. Bizim meşalemiz var. Tamam, bu ufak bir maden de ya. Aynen. Diğer madenin ufak fragmanı gibi bir şey yaptık burada. Üçüncü bölümü istiyorsanız alt taraftan mutlaka aga. Hani bir beğenin, hani en fazla ne kaybedersiniz ki, değil mi? Alt yani bir like atacaksınız. Karşı taraftan mutlu olacak. Biz nereye gidiyoruz lan böyle? Yani bu, bu suyun kaynağı nereden geliyor? Ananın şeyinden. Tamam bunu yaparsak kapanıyor. Aynen. O ne lan? Ha bizim koyduğumuz topraklar. Bir dakika oğlum, bizim ev, evimiz... Burası bizim başlangıç yerimiz. Bizim evimiz şurada sanırım. Kanki ya. Aa domuz, aa domuz lan bir dakika. E, tamam çok iyi. İki tane domuz bulduk. Bunları e, farm yaparken kullanabilirim. Aklımda kalsın burası. Bizim evimiz nerede oğlum? Bir dakika. Crafting table burada yaptığımıza göre. Yok. Aa tamam bizim evi bulduk lan. Bir an evi karıştırdım. Çünkü her yer kar ve buz olduğu için insan nereye gideceğini şaşırıyor. Olsun. Lan sular gitmiş. Ya bir dakika bir dakika. Lan biz şu demirleri pişirerek fırını yaparız da. Aga bunu koy. Şöyle demirler pişsin. Yani ben unutmuşum <laughs> tamamen bunun böyle gidebileceğini. Az çok büyüyor. Hani oğlum damla lan. Neyse ben buradan sonra güzel bir tarla yaparım videoyu kapattıktan sonra. Hem demirlerimizi bulduk hem de az bir şey demir çağına geçiş yapmış olduk. Neyse gençler kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Eğer ki Minecraft'ın devamını isterseniz hani bu videoyu lütfen sizlerden güzel bir like bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere ve hoşça kalın.